Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Sakarya Sapanca'ya tasarlanan M yirmi bin sekiz yüz elli otuz bir kodlu projemizin mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba, ben Mimar Sultan Gülhan. Bugün yeni projemizi sizlere anlatacağım. yüz seksen beş metrekarelik iki katlı betonarme bir yapımız var. Sakarya'nın Sapanca ilçesinde tasarladık. Zemin katta ortak kullanım alanları ve bir misafir yatak odası bulunuyor. Üst katta ise yatak odaları bulunmakta. Daha önceki projelerimizde de gördüğünüz gibi öncelikle fizibilite analiz çalışmaları yapıyoruz. Bunları e, paftalamasını yapıyoruz. Bu şekilde SWOT analizinden, ikliminden, e, rüzgarından ve manzara yönünden e, birçok veri elde edip bunları projenin ilerleyen aşamalarında kullanıyoruz. Vaziyet planımıza bakacak olursak üç tarafı komşu parsellerle çevrili, batı tarafında ise yol bulunmakta. Buradan giriş aldık ve e, yapımızı arazinin en yüksek kotuna yerleştirdik. Bu sayede batı tarafındaki göl manzarasından en fazla faydalanmayı hedefledik. E, ilk olarak e, fizibilite çalışmalarından sonra e, verileri kullanarak bir e, kavramsal plan şeması oluşturuyoruz ve bu şemalar daha sonrasında müşterimizin istekleriyle değişip gelişiyor. Burada yakın çevresiyle birlikte zemin kat planını görüyoruz. Arsaya girdiğimizde rampalarla girişe ulaşabilirken merdivenlerle de ulaşabiliyoruz. Girdiğimizde bir antre, sol tarafında ortak bir banyo ve ilerisinde misafir odası bulunuyor. Bu misafirin de ortak banyoyu kullanması için hemen yanında konumlandırdık. Bir mutfağımız ve devamında bir salonumuz mevcut. Burada da açık bir merdivenimiz bulunmakta. Buradaki verandaya hem salondan hem antreden hem de misafir odasına ulaşabiliyoruz. Verandayı aslında içe çekerek burada e, avlulaşmış bir alan yaratmaya çalıştık. Burası aslında müşterimizin e, en başından beri istediği bir alandı. Teknik hacimimize de dışarıdan ulaşım mevcut. Burada da bir şömine alanımız bulunmakta. Üst kata gelecek olursak çıktığımızda yine bizi ortak bir balkon karşılıyor. Yine bu balkondan manzarayı deneyimlemek mümkün. E, iki tane odamız mevcut. E, manzara yönüne ebeveyn odasını yerleştirdik ve burada bir kendine ait ebeveyn banyosu bulunmakta. Sağ tarafta ise bir genç odası tasarladık. Yine bunun da kendine ait bir banyosu bulunmakta.
Giriş cephesine bakacak olursak bahsettiğim gibi rampayla ve merdivenle ulaşım sağladık. E, müşterimizin özel olarak isteği e, erişilebilir bir bahçe tasarımıydı. Biz de bunu e, son derece e, göz önünde bulundurarak tasarladık. E, girişimizde evimizin ismi e, ve bir saçak bulunuyor. Giriş cephesinde girişi e, taş kaplamayla vurguladık. E, yine arkadan bir görselimiz mevcut. Burada da merdiven kütlesini e, yine aynı dili koruyarak e, taş kaplama ile yine vurguladık. İki ayrı kütleyi bu şekilde bir araya getirdik. Burada da salon tasarımımızı görüyorsunuz. Salonumuz yüksek tavan ve e, eğimli bir çatıya sahip. Yine yatak odaları da aynı şekilde eğimli çatılara sahip. Burada ise merdiveni aydınlattığımız e, şerit bir pencere görünüyor. Yine salonun e, yandan görünüşü bu şekilde. E, verandamızın, e, salonumuzun e, yatak odalarının bu şekilde e, bahçeye dönük olduğunu görebiliyoruz. Yine gece görüntüsü. Aydınlatma tasarımımız ise yapının çatı formunu esas alarak e, sağlandı ve çift yönlü aydınlatmalar kullanıldı. Gece de bu sayede yapının formunu okumamız e, daha kolaylaşıyor. Yine kış görsellerimiz ve farklı açılardan bu şekilde görsellerimiz mevcut. Girişteki duvarımızı da yine peyzaj mimarımız aydınlatma tasarımıyla zenginleştirdi. Malzemelere gelecek olursak alüminyum kenet çatı, antrasit P V C doğrama ve taş kaplama kullandık. Taş e, kaplamanın yanı sıra antrasit alüminyum korkuluk ve e, beyaz gördüğümüzde alçı sıva ve boya kullanıldı. E, bizim projemiz bu şekildeydi. Eleştiri ve yorumlarınızı almak için e, tekrardan size bırakıyorum.
Teşekkürler Sultan Hanım. Öncelikle plan üzerinden başlayacak olursam ben yorumlamalarıma. Burada vaziyete baktığımız zaman gayet vaziyetle uyumlu ve vaziyete güzel oturduğumuz bir plan görüyorum. E, müşterimizin de en başında e, bazı isteklerini biliyordum. Özellikle üst kattan e, Sapanca'daki göl, gölü görebilmek istiyordu, izleyebilmek istiyordu ve konumlanmamızı da aslında biraz buna göre yaptığımızı söyleyebilirim ve gayet de iyi olmuş. Bütün yönelimimiz de zaten oraya göre, e, kodlarımız da oraya göre.
E, giriş katında baktığımız zaman e, tabii en çok benim hoşuma giden buradaki e, yaşam alanı kurgusu, yani salon kurgusu. E, buradaki oturma alanı, yan tarafındaki şömine, yemek alanı ve özellikle buranın da tavanının yüksek tavan olarak planlandığını düşünürsem açık merdiven kurgusuyla beraber bence bura çok keyifli bir hale gelmiş. Ve bu alanın da bahçeyle bütünleşik olması ve bahçeye e, bakışındaki geniş açıklıklı camlardan yararlanmış olmamız e, bence tasarımsal ve planlama olarak e, bu projeyi özel hale getirdiğini düşünüyorum. Sadece buradaki yorumum olarak mutfağı da aslında veranda tarafına baktırmayı isteyebilirdim. Yani ben burada planlama yapıyor olsaydım e, muhtemelen önceliğim mutfakla odanın yerinin değişmiş olması olurdu ki bildiğim kadarıyla da siz de öncelikli olarak mutfağı o alanda planlayıp sonrasında müşterimizin isteğiyle yer değiştirmiş olduğunuz bir proje haline geldi ve projeye bakmış olduğumuz zaman da çoğu detayında düşünüldüğünü görüyoruz. Üst kata geçtiğim zaman da üst katta planlanan iki odanın da e, gayet yeterli boyutlarda olduğunu, bu alan için yeterli olduğunu düşünüyorum. E, tabii buradaki avlu fikrine değinmeden de geçmek istemiyorum. Buradaki özellikle zemin kattaki avlu alanı ve üst kattaki balkonun e, çıkmasıyla beraber üstünün kapanıyor olması bence e, güzel bir alan haline getirmiş. Oradaki istenildiği zaman iç bahçe, avlu çok fazla fonksiyonel bir şekilde kullanılabilecek mekan haline getirildiğini düşünüyorum. E, ve antre, yani merdivenin karşısındaki camdan çıkış yapabilmemiz, salondan çıkış yapabilmemiz e, bence özel hale getirmiş. Ki bir de bildiğim kadarıyla bu projeyi müşterimizin mevcutta kullanmış olduğu e, mobilyalar üzerine tasarlamıştınız. Ve e, onu da düşünecek olursak bu projede çok fazla düşünülmüş detay olduğunu görüyorum. E, o yüzden sizleri tebrik ederim. E, cepheye geçmiş olduğumda işte cephe kurgusunda sade bir cephe görüyoruz. Tabii müşterimizin bazı istekleri vardı. Bu istekleri e, maksimum şekilde e, kullanmaya çalışmışız. E, tek beni burada, e, tabii tek demeyeyim, bazı noktalarda rahatsız eden unsurlar var. Bunlar nedir? E, cephedeki bazı alanlardaki orantılar ve hizalar, simetriler. E, bunlar beni rahatsız ettiğini söyleyebilirim. Mesela bu cepheden bakmış olduğumuzda bir şeyin bir şeyi tutması beni e, daha iyi hissettirebilir. Tabii mesela mutfak tarafındaki oradaki tezgah üstündeki pencereyle öbür tarafta banyonun penceresinin alt hizasını tutmaya çalışmışız. Ee, öbür taraftan üst hizası, kapının üst hizasını tutmaya çalışmış. Ama bazı oranlarda daha iyi yakalamak isterdim. Örneğin kapının üst tarafında gelen oradaki banyonun e, camını belki kapıyla daha orantılı bir şekilde geniş, yani yatay ve dar e, bir orada pencere daha iyi hissettirebilirdi. Çünkü genişlik olarak simetriyi yakalayabilirdik. Veya bu cephenin haricinde öbür arka taraftaki cephede özellikle salon kısmında oluşturduğumuz bu e, panoramik camın, pencerenin E, kullanım amacını biraz sorguladım. E, oradaki içeriden görüntüsünde biraz beni tedirgin edebilir gibi de hissettim. Çünkü cepheye genişliğine baktığımız zaman içeride de e, geniş bir yüzey görüyoruz ve bu geniş bir yüzeyde dar ve geniş bir pencere kullanmışız. E, neden böyle bir pencereyi burada tercih ettiğimizi sizlerden öğrenmek isterim açıkçası ve bu cephede de bazı yakalanmayan e, simetrik olarak oranlar var. Dediğim gibi işte merdivenin orada kullanmış olduğunuz cam, sanırım merdivenin oradaki cam diye şu an düşünüyorum. E, oranın herhangi bir yerle tutmayış oluşu gibi. Bir de çatıyla alakalı birkaç yorum yapıp arkadaşlara bırakmak istiyorum. E, çatıda da ön cepheden veya e, buradan da bakabiliriz. Mesela çatıda e, kenet çatıyı bir aşağı kadar belli bir mesafeye indirmişiz. Fakat bu indirdiğimiz mesafede neyi tutuyor? Yani e, nereden bir hizası var? Neyi hiza, hangi hizayı baz alarak oraya kadar indirdik? Bunu sorgulamak istiyorum açıkçası. Yani sol taraftan bakmışız. Burada işte e, yüz kırk veya bir buçuk metrelik bir yerde aşağıdan bakıyorum. E, çatıyı bitirmişiz. Yani neden orada bitirdik? Neden daha yukarıda bitirmedik? Veya neden daha aşağıda bitirmedik? Bunun özellikle bir sebebi var mı diye e, sormak istiyorum. Bir de e, ön cepheden bakmış olduğumuzda çatının saçaklarında özellikle mesela bir önceki açıda kalabilirsek veya burada da kalabiliriz. E, sağ kütlenin çatının e, saçağının sol tarafa doğru uzaması gerektiğini, sol tarafta kütlenin çatısının da saçağının biraz daha sağa doğru uzaması gerektiği hissiyatı uyandı bende. E, o kısmı şey yapabilirsek, yani çatının saçaklarının birbirlerine doğru biraz daha uzaması e, fikrini aslında bir sorguladım. Bu soruma cevap verirseniz memnun olurum. E, şimdi yorumlarını almak için sözü mimar arkadaşımız Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Sultan Hanım, ekibinizin ve sizin elinize emeğinize sağlık. Ee, ben hemen e, yorumlarımdan plandan başlamak istiyorum. Plana baktığımız zaman aslında e, genel olarak kurguladığımız planların dışında bir plan görüyoruz. Genelde girişe daha yakın bir şekilde salon mutfağı kurgularken e, bu yatma birimlerini daha kuytuda, gece hol dediğimiz mekanlarda kurgulamaya çalışırız. E, bu planda çok daha farklı bir kurgu var. E, ben çok farklı ve güzel hissettim aslında böyle farklı planlarda görmek, müşterilerin bu şekilde isteklerinin olduğunu da bilmek beni iyi hissettirdi. E, farklı bir bakış açısıyla baktık planlara diye düşünüyorum. Ee, sadece hol alanlarına gereksiz bir metraj gitmiş mi gibi bir hissiyata kapıldım. Özellikle üst katta işte merdivenden çıkıyoruz, L'ye dönüyoruz falan filan gibi küçük gözükse de hani böyle bir dönüş var. Direkt merdivenden çıkıp e, o aradaki koridorla da kullanabilirdik ama tabii ki müşterimiz istediği cephe kurgusuna mecburen bunlar gerekiyordu. Çok ufak tefek şeyler. Hani göz ardı edilebilir, çok önemli olmayan durumlar. Sadece bir öyle e, bu konuyu da gördüğümü söylemek istedim. Benim daha çok burada e, konuşacağım konular E, cephe konuları. Cepheye baktığım zaman ilk olarak e, her zaman plandaki yansımayı biz cepheye kurgulayamayabiliyoruz. Ama siz o planı e, cephede çok güzel okutuyorsunuz bize. Yani salon kütlesinin ayrı bir yerde olması, yatak odaları kütlesinin bir yerde olması, merdiven aksının ve geçiş aksının taşla belirtilmesi, bunlar gayet planı e, cephede çok okuduğumuz noktalar. E, çok güzel hissettiğimi söyleyebilirim bunu gördüğüm zaman. E, çünkü bazen anlamsız cephe kurguları olabiliyor. Bunun aksine çok anlamlı planın getirdiği cephe etkilerini görüyoruz. Ama sadece burada beni etkileyen durumlardan biri, daha doğrusu böyle olmasa mıydı? Bu cepheye baktığım zaman e, şunu görüyorum dediğim noktalardan biri giriş algısı. Giriş algısının yanlış yönde kurgulandığını düşünüyorum. Bunun sebebi de tamamen müşterinin istediği bir cephe olması, müşterinin arsasına bu cepheyi uydurmak istemeniz olduğunu da biliyorum aslında. E, çünkü burada baktığım zaman girişin ortadaki taş kütleden olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle diğer açıdan bakabilirsek, arkadaki açıdan. E, bir sonraki e, depoya girdiğiniz açı sanki nedense girişin burası olması gerekiyormuş gibi hissediyorum. E, öndeki daha çok kendine çağırıyor. Öndeki salon ve yatak odasının ortasındaki kütle. E, ama orası e, veranda kütlesi olduğu için oradan girmek de biraz sıkıntı ama buna baktığım zaman direkt giriş burasıymış gibi geliyor. Hani giriş algısı e, bana burayı daha iyi hissettiriyor diyebilirim. E, bunu da dediğim gibi biraz daha arazinin verilerinin ve müşterinin istediği plan ve cephenin getirdiği etkilerin sebebi var. E, daha sonra bir de e, ruhsat ve çatıyı sorguladım. Şimdi bu projemizdeki orta kütledeki düz çatıyı ruhsatta problem yaşadınız mı? Bunun sorusunu da aslında sormak istiyorum. Çünkü her belediyede bu şekilde çatılara izin verilmiyor. E, bu konuda nasıl bir sıkıntı yaşadınız, yaşamadınız mı? Bunun bilgisini de almak isterim. Tekrardan elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Şimdi yorumları almak için sözü mimarımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Elinize sağlık Sultan Hanım. Bu projede beraber çalıştık ve çok şeyini konuştuk. Aslında Türker Bey'in ve Nazlı Hanım'ın dediği birçok konuyu biz çokça konuştuk bu konuları. Hepsinin de bir cevabı var. Sultan Hanım bunların sırayla cevabını verecektir. Ruhsat kısmını söyleyebilirim ben de. Hani genel olarak takip ettiğim için sürecini. Ruhsatla ilgili bir sıkıntı yaşamadık. Bu şekilde projemiz geçebildi. Hatta şu an ruhsatını aldık diyebilirim. Bence genel olarak çok güzel işleyen, müşterinin istekleriyle beraber çok e, iyi kurgulanan bir proje oldu. E, süreç içerisinde müşteriyle plan konusunda e, revizelerimiz oldu sürekli, ancak e, tam olarak müşterimizin istediği gibi bir proje çıkarma şansımız oldu. Projenin aslında tasarlanırken birçok verisi var. İşte manzara verisi, eğimli olması, e, işte bir şeylere entegre olabiliyor olması, tek yerden giriş alabiliyor olmamız, arazinin çekme mesafelerinden geriye kalan alanın sınırlı olması gibi birçok veri de var bunun yanında. Buna rağmen bence güzel bir proje ortaya çıktı. Elinize sağlık.
Teşekkürler İlknur Hanım. Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü tekrardan projemizin mimarı Sultan Hanım'a bırakıyorum.
E, yorumlarınız, önerileriniz ve eleştirileriniz için teşekkür ederim öncelikle. E, Türker Bey'in yorumlarıyla başlamak istiyorum. Aslında Türker Bey'in bahsettiği gibi biz öncelikle mutfağı sol tarafa, odayı ise sağ tarafa almıştık. Ama müşterimizin isteğiyle e, planda değişiklikler yaptık ve bu konuda aslında çok net olduğu için e, baştan da böyle söylemişti ama biz bir denemek istemiştik şansımızı. Ama yine de e, misafir odasını ön tarafa aldık. E, bahsettiğiniz gibi aslında müşterimizin mobilyalarını e, baz alarak tasarladık. Salonda ve odalarda özellikle e, metrekareleri bunlara göre şekillendirdik diyebilirim. E, cepheyle ilgili yorumlarınıza gelmek istiyorum. E, burada da bahsettiğiniz gibi e, banyolarda daha e, küçük pencereler kullanmak istedi müşterilerimiz. Aslında tam boy ve işte yatay pencere de kullanmıştık burada ama e, giriş cephesi de olması sebebiyle buralarda daha küçük pencerelere yer verdik. Mutfakta da yine müşterimiz özellikle e, tezgah arasında bir cam kullanmak istemişti. E, arkada ise burada e, aslında merdiven e, şu şekilde banyonun arkasında e, kalıyor. Girişte bu bir merdiven kütlesi ama arka tarafında e, banyo bulunuyor. Buradaki banyoyu da e, yine kullanıcının e, tam boy bir pencereye olumsuz bir yanıt olmadığı için aslında tüm pencerelerimiz tam boyken e, burada sadece kullanabildik. E, yine salonda da bununla e, bağlantılı bir e, şerit pencere kullandık. Burada da iç mimaride mimarımız e, pencerenin önünü bir konsol gibi kullandı aslında. Orada bir e, tasarım göreceğiz yine iç mimari değerlendirmede de. Oradaki duvarı çok güzel bir şekilde e, tasarlamayı başardı. E, çatıyla ilgili e, bir e, oran sorusu vardı Türker Bey'in. Aslında e, referans alabileceğimiz e, sağ tarafta bir kat e, yüksekliği bulunurken e, sol tarafta ise böyle bir e, yükseklik bulunmadığı için e, cephenin e, yarısından e, bunu indirmeye karar verdim. Böyle bir e, oran e, yakalanacağını düşünüyorum. Daha oranlı olduğunu düşünüyorum. E, yine bahsettiğiniz buradaki saçakları içe doğru, birbirine doğru uzatmayı da e, aslında denedik. Ama hem e, yapım e, kolaylığı olması açısından e, buradaki çatının birbiri üstüne binmiyor olmasını düşündük ve bu şekilde e, karar kıldık çatıların tasarımında.
E, Nazlı Hanım da e, şeyden bahsetmişti. Birinci katta neden e, böyle bir hol oluşturdunuz? İşte belki gerçekten şurada kesebilirdik e, duvarı ve buradan diğer odaya geçebilirdik ama e, müşterimizin e, çamaşır dolabı ve küçük bir e, depolama alanı ihtiyacı vardı. İşte ütüdür vesairedir. Onu da buradaki e, yarattığımız holde aslında karşılayacağı için e, burada holü uzatmak e, durumunda kaldık. E, yine Nazlı Hanım'ın e, alt katta da bir plan yerleşimiyle ilgili e, sorgulaması vardı. Neden e, salon e, girişte değil de e, daha ileriye konumlandı? Aslında e, buradaki e, kütleyi e, yatak odası ve misafir kütlesini bir kütle, e, salonda başka bir kütle olarak düşündük. Ve e, verandaya ve bahçeye daha hakim olması için salonu e, daha ileri konumlandırdık. Hemen girişe değil de, çünkü manzarayı şuradan göreceğimiz için e, böyle bir konumlanmaya gittik. Direkt e, salonun içine düşmek yerine e, hem birazcık da e, kısa bir mesafe, çok uzakta değil zaten. Direkt e, merdivene geldiğimizde sanki e, salona giriyormuş hissi var e, burada da. Nazlı Hanım'ın e, şey yorumu vardı. E, giriş sanki buradan değil de arkadan olmalıydı. Evet, gerçekten arkadan olmalıydı bence de ama e, çok da böyle girişi saklamak istemedik. Birazcık böyle e, görülebilir, e, belli olsun da istedik. E, verandadan da girmek istemediğimiz için aslında arkada bir yol olsaydı kesinlikle buradan girmek isterdik. Şurada göstereyim. Burada bir komşu parsel var. Bence de direkt e, bu ara kütleden girip hatta işte direkt e, verandayı, iç avluyu da görmek isterdim ben buradan girerek. Ama e, bizim e, arsamızın e, çevresinde komşu parseller olduğu için e, bu kadar çok da döndürmek istemedik, girişi saklamak istemedik. Ama farkındayım, orası biraz giriş cephesi gibi de duruyor. Yorumlara cevabım bu şekilde. Geliştirici yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sultan Hanım. Sapanca projemizin mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.